Merhaba kıymetli dostlar, ben Şeyhmus Demir. Her Kafadan kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen bizleri beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Özel olarak bizlere destek olmak isteyenler katıl butonuna basabilir. Sizleri çok selamlıyorum, seviyorum. Ahmet dayımızın yanına geldik. Ahmet dayı merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın kıymetli dayım?
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok Ahmet dayı, neler yapıyorsun?
Abi vallahi işte tarak yapıyoruz. Tarak yapıyoruz. Yani gördün bir videoda geldin hep sualıydı.
Ustalar iki dakika izninizi alabilir miyim?
Ha.
Ahmet dayımızın sesini tam alamıyoruz da.
Bak öbür sefer geldin bir videoda e, şeyin halini gördün.
Evet.
Hep sualıydı, şeydi, işe düşürmüşüz. Yani tavuğunu da çakabilirsin.
Evet, hepsi sualıydı kıymetli dostlar.
Evet. Evet.
Tavanın hepsi kara suvaydı.
Şimdi üst taraf, yani üst iskeleden tarak yapıyoruz.
Şimdi tarak işlemine geçmişler.
Evet.
Evet, şu an iskelenin üstündeyiz kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi.
Bu kavsi de çek böyle.
Ahmet dayımıza ulaşmak hiç kolay değil maalesef. Şu anda tüm tavanı temizlemişler. Bundan sonra tarağa başlamışlar.
Tarağı başlıyor.
Taraktan sonra da suva yapacaklar.
Sıvı.
Değil mi Ahmet dayı?
Biliyorsun niye önce tarak yaptık şeyimiz.
Evet.
Şimdi bu kenarlar var ya, suak olsa var ya, hep çatlıyor. Buraya, bu taşı vurunca böyle bu e, suğa çatlıyor.
Evet, doğrudur, çatlar.
Önce tarağı bitireceğiz. Suğa zarar vermesin.
Evet, haklısın.
Ha, böyledir.
Çatlama yapar yoksa.
Tabii. Şimdi böyle hızlı veriyoruz, vuruyoruz. Bak. Yoksa önce suayı yapsak bozuluyor.
Tabii, çok haklısın.
Çatlıyor. He.
Evet, bu konak hakkında bilgilendirme yapabilir misin?
Abi bu konak, bu, bu konak yedi yüz yıllıktır.
Yaptığınız iş hakkında. Evet.
Çok önemli bir konaktır.
Evet.
Medeniyet şehridir. Yani Mardin dünyada üçüncü şehirdir.
Tabii, doğrudur.
Ha, kolay değildir bu Mardin. Böyle kolaylıkla olmamış.
Bu konak eskiden bir krala falan mı aitti Ahmet dayı? O bir bilgin var mı?
Ola, belki olabilir yani karar olabilir.
Çok güzel bir konak çünkü gerçekten.
Tabii.
İnanılmaz bir şaheser.
Yani olabilir. Yani yedi sekiz nesil geçmiş Mardin'de.
Evet.
Medeniyet şehridir.
Evet, dinliyoruz seni Ahmet dayı. Sen bize bilgilendirmeye devam et.
Evet. Yani Mardin çok eskidir. yedi bin yıllıktır. Ha, tarih önünde yani çok önemlidir Mardin. Dünyada üçüncüdür.
Doğrudur. Kaç yıllık ustasın Ahmet dayı?
Abi on beş yaşında bu işe girmişim. Bu otuz beş yıl bu işteyim.
Maşallahın var dayı ya.
Ha.
Sen taşları konuşturursun ya.
E, tabii ya bak öbür videoda geldim böyleydi bu usta.
Yok, öbür videoda bayağı daha iş vardı. Bayağı kara sıva vardı.
Ha, ha yani ha yani hızlı gidiyoruz.
Maşallah bitirmişsiniz hepsini. Çok hızlı bir ekip gerçekten kıymetli dostlar.
Mesela bu tava var ya, siyah harcı vardı. İnan ki on santim vardı.
Tabi doğrudur.
Ha.
Ben gördüm gözlerimle, çok zor kalkıyordu.
Ha. Ha.
Tabi zarar vermeden de yapmaya çalışıyorsunuz.
Tabii bak ki izi var mıdır?
Hayır, Hilti kesinlikle kullanmadınız. Ben şahidim.
Kullanmışız ama hiç taşta çıkmıyor.
Neyde kullandınız?
Yani bu tavanda kullandık tek.
Ha, sadece tavanda değil mi?
Ha burası kullanmadı.
He, anladım. Duvarda zaten kullansaydınız çok berbat olurdu.
Ha. Tabii ya, taşa zarar vermiyor.
Taşa zarar gelirdi. Haklısın dayı.
Bu taş kolay gelmemiş buraya.
Tabi doğrudur.
Böyle insanlar bak bu taş bak nereden gelmiş ya.
Tabi tabi bu taş kolay değil yapılışı.
Zordur.
Hiç kolay değil. Evet, şimdi
Bak bu da bu da bu biliyorsun fotoğrafıdır.
nedir dayı?
O yok güneş o, şeydir.
Güneş. Yıldıza da benziyor.
Ya yıldız.
Güneşe de.
Ha, güneş yıldız.
Bunun eee, anlamı ne olabilir Ahmet dayı?
Yani bu anlamı millet eskiden
Tapanlar falan mı vardı acaba?
belki olabilirdi. Yani mesela es, eskiden eskiden saat yoktu, güneşe göre gidiyordular.
Yani burada ayin falan yapılıyor muydu? Evet.
Ha. Belki o işaret odur. Yani bak.
Belki de güneşin aydınlığı bu yıldıza vurunca belli bir saatleri vardır.
Ha. Ha. Ha bak orada pencere var. Belki oradan
Çünkü tam hemen karşısında
ha, ufak pencere var.
iki tane ufak pencere var. Yani belli bir saatleri olabilir. Bir işaret olabilir diye tahmin ediyorum.
Ha. Mesela güneş buraya vuruyor.
Evet, güneş direkt o yıldıza vuruyor.
Ha. Yıldız da yani o önemi çoktur ha. Önemi güneş yıldızı.
Doğrudur, doğrudur.
Ha.
Ahmet dayım, bugün çok hastaydım. Senin için geldim buraya. Gerçekten zor oldu gelmek.
Vallahi sağ ol, teşekkür ederim yani be, iyi ki gelmişsin. Ha, bak bir videoda burası tavan düşürmemişti, buralar açılmamıştı.
Teşekkür ederim dayı. Evet.
Yavaş aşama aşama gidiyoruz.
Yalnız Ahmet dayı dikkat et düşmeyesin. Şu an iskelenin üstündesin.
Yok ya, nasıl düşerim ya? Bak Şeyhmus, bu aşama aşama gidiyor bu e, eski yapılar.
Evet dayı. Evet.
Ha, aşama aşama gidiyoruz.
He.
Kaç aşamadan geçiyor dayı, anlatır mısın? Açıklar mısın?
Bak, e, altı beş aşamadan geçiyor.
Çok aşamadan geçiyor gerçekten.
Tabii ya, altı el aşamadan geçiyor.
Zaten bitiş halini de çekeceğiz inşallah Allah izin verirse.
Tabii tabii çekersin. Bak o öbür videoda geldin, burası böyle böyleydi tavan. Yok.
Yok ya, hepsi kara suvaydı.
Ha, kara suya hepsi düşürdük.
Ellerinize sağlık Ahmet dayı.
Eski haline getiriyoruz.
Tarihi dokuyu ortaya çıkarıyorsunuz.
Tabii ya. Eski haline gelecek bu konak.
Evet kıymetli dostlar, görüyorsunuz zaten e, eski yapı işleri olan herkes bizlere ulaşabilir. Ahmet dayıya ve Süleyman dayının ekibiyle mutlaka sizlere güzel bir işçilik yapacaklar. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Tabii ya.
YouTube'dan veya sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Çok yazan oldu gerçekten, bu tarihi işlerle ilgili konuştuk abilerimizle, mühendislerle. Yani sizin de olursa konuşuruz.
Mesela mimar geliyor, bizi kontrol ediyorlar, mühendis, mimar.
Evet.
Yani böyle başımıza başlamamışız, çalışmıyoruz.
Tabi tabi hepsi mühendis ve mimar kontrolünde gidiyor bu işler.
Her gün gelip kontrol, tabii ya, kontrole geliyorlar, kontrol ediyor.
Doğrudur, haklısın dayı.
He.
Dayı orada bir taş yerinden çıkmış. Orada hazine falan mı buldun sen?
Yok abi, ne hazinesi bu? Ağaç yeridir, ağaç yeri. Bak, bu ta, tabii ya, bu tavanları yaparken bak bir tane orada da var.
Ağaç yeri mi? Dayı senden şüpheleniyorum ya. Hazine falan buldun da bize mi söylemiyorsun?
Yok lo ya, da hazine bahsetme ya, o da hazinesi ya. Bak bak, şeyimiz biliyorsun ne yeridir.
Vallahi bilmiyorum dayı. Evet dayı.
Ağaç buraya koyuyordular, oraya, karşıya.
Ha, karşılıklı ağaç yeri mi orası?
Ha, bu tavanı, ha, bu tavan bağlıyordular ya mesela ağaçla.
Ha anladım.
Eskiden.
Destek altına destek veriyorlar.
Tabii ya.
Anladım, haklısın dayı.
Bak.
Şaka yapıyorum dayı ya.
Ha.
Hemen kızma. Ahmet dayımız eee, güldürdüğü kadar da çok sinirli kıymetli dostlar. Ters tarafına denk gelmeyin.
Yok yok. Yok yok, sinirli değilim. Yok vallahi çok geniş bir adamım ben.
Dayı. Gerçekten mi?
Ha vallahi.
Çok neşeli. Vallahi takipçilerimize çok neşe veriyorsun dayı.
Tabii ya.
Keşke şimdi bir halay çeksen, videonun sonlarına doğru yaklaştık.
Yok vallahi hala bu şey, bu şeyi bitiren bu bu konak önemlidir. Bak biliyorsun yani böyle kolay olmamış.
Evet. Tabii bu konak çok kıymetli.
Görüyorsun bak. Bak çek tavanı çek, önemlidir. Dört köşelidir bak, dört köşeli.
Gerçekten gerçekten çok önemli bir
Ha, havada da çek.
bir yer görüyorsunuz. Şimdi dört açıdan sizlere göstermeye çalışacağım kıymetli dostlar.
Mesela burada bak kemerdir. Bunlar hep kemerdir.
Diğer ustalarımız da çalışıyor. Ahmet dayının ekibi devam ediyor. Durmak yok. Full haz çalışmaya devam. Şu görmüş olduğunuz da kemer kıymetli dostlar, ortadaki.
Ha, bu da kemerdi. Bak bu da kemer.
Şu an Ahmet dayının yaptığı da kemer.
Bu da kemerdi.
Ahmet ustamız tarihi konuşturuyor ya gerçekten.
Tabii, tabii abi. Bunlar bak.
O bıyıklar boşuna değil gerçekten.
Dur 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 şeyimiz.
Evet dayı.
Bu önce bu kemerleri bağlıyordular. Sonra bu üstüne geliyor. Bu tava.
Evet, haklısın tabi.
Önce bunu bağlıyordular.
Önce kemeri.
Tabii ya.
Doğrudur.
Bu taş daha duvarın içine giriyor.
Evet, haklısın dayı.
Ha bunun gibidir ha bak.
Evet, doğrudur dayı. Peki söylemek istediğin başka bir şeyler var mı dayı?
Vallahi yok, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herkese selam.
Senden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ha, yani bu önemlidir. Bu sanat önemlidir.
Evet, çok önemli. Doğrudur.
Herkes yapamaz.
Haklısın dayı. Ee, başka diyeceğim bir şey yoksa bitirelim.
Yok sağ ol. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Sağ ol kıymetli dayım. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar.
Memnun olduk. Sen geldiğin için.
Çok sağ ol dayı. Vallahi hasta halimle gelmek zor oldu.
Herkese selam.
Ama yine de seni kırmak istemedim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok sağ ol dayı.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Herkes yapamaz. Her baba yiğidin harcı değil. Evet, İsa ustamız da şu an.
Mesela öbür sefer geldin. Bak işte gördün onun haline. Bak şimdi yavaş aşama aşama gidiyor.
Evet. Evet, geçen sefer geldiğimde bayağı berbattı burası.
Bitecek. Ha.
Doğrudur. Şu an bayağı güzelleştirmişsiniz.
Tabii. Daha
Full tarihi dokuyu çıkarmışsınız ortaya.
tabii.
Makyaj yapar gibi.
Ha.
Yani konak ben buradayım diyor artık arkadaşlar. Tabi bittiğinde çok daha güzel şaheser sergileyecekler. O zaman da inşallah gelip çekim yapacağız burada. Göstereceğiz sizlere kıymetli dostlar, merak etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere kıymetli dostlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bizlere destek olmak isteyenler katıl butonuna basabilir çok cüzi miktarlarla. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ben Şeyhmus Demir.